Ben bir YouTuber olsam da ipler hep yolunda.
Purchase your tracks today.
Benim klanımda bilirsin devamı gelir elbet sonunda. Bu yolda devam inan ki ben hiç yorulmam.
Ya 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 ya. Beynimde dönerde durur be kafiyeler. Patlayacağım ben sabredemem. Çekeceğim herkese resti hemen. Maalesef yerimde bekleyemem. YouTuber'lar gibi tekleyemem. Saklama harbi bu gizlenemez. Ama deli gibi şarkı yapsak bile maalesef de dinlenemez. Dinlenemez. Biz bakma öyle lan alttan aldık. Rap müzik yüzümüze parla artık. Yaklaşık on tane takla attık ve buralardayız be kasma artık. Arkana falan aga yaslan artık ama söz yazamazdık az salaklık. Bilet satıp ve de sahne yapardık, zor da gelir. Alttan alma bak korkak herif. Olmuyor ne yapsak bok kaderim. Sen ben olsan anlarsın içimse harbi be çokça derin. Ben sen olsaydım kendime bu boku da yapma derim. Lan yapma derim, lan yapma derim, lan yapma derim lan. Eee olmuyor ama beynimin içinde de dönerde durur. Ateşlisin bana yaklaşınca evet maalesef senin de sönerdi mumun. İleride durun yapan da umut yok ki harbiden salaklı bunu. Atın derler hep piyasadan M C der. Harbi bir dakika durun çok yapmacık yapma ablacım. Rapçi değildim ben harbi taklacı gibi yapardık bir şeyler agacım. Yetki freestyle parkacık. Rap dinleyen melek mi Yiğitel? Yoksa bir denek mi özledim çok? Boşta da sinekleri damarlarıma benim kenetli. Gel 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 biraz da gel deliyim ben. Eziyorum hepinizi deli deli hem. Gerçekten bırakmam bu kültürü vazgeçmem. Kimseyi affetmem şunlara bak lan hep tekler. Kelime veririm ve de piyasadalar adamım maalesef harbi de hep bekler. Ben deliriyorum rap yapmasam aga bak harbi de geberiyorum. Bulamıyorum hiç denemiyorum. Kimse de üstüme gelemiyor mu? Rapçi mi YouTuber mu bilemiyorum. Diyenler de var sezebiliyorum. Hep sezebiliyorum, hep sezebiliyorum, hep sezebiliyorum, hep.
Ben bir YouTuber olsam da hitler hep yolunda. Kapanmaz hesap dediğiniz benim klanımda. Bilirsin devamı gelir elbet sonunda. Bu yolda devam inan ki ben hiç yorulmam.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben bir YouTuber olsam da ipler hep yolunda.
Purchase your tracks today.
Benim klanımda bilirsin devamı gelir elbet sonunda. Bu yolda devam inan ki ben hiç yorulmam.
Ya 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 ya. Beynimde dönerde durur be kafiyeler. Patlayacağım ben sabredemem. Çekeceğim herkese resti hemen. Maalesef yerimde bekleyemem. YouTuber'lar gibi tekleyemem. Saklama harbi bu gizlenemez. Ama deli gibi şarkı yapsak bile maalesef de dinlenemez. Dinlenemez. Biz bakma öyle lan alttan aldık. Rap müzik yüzümüze parla artık. Yaklaşık on tane takla attık ve buralardayız be kasma artık. Arkana falan aga yaslan artık ama söz yazamazdık az salaktık. Bilet satıp ve de sahne yapardık, zorda gelir. Alttan alma bak korkak herif. Olmuyor ne yapsak bok kaderim. Sen ben olsan anlarsın içimse harbi be çokça derin. Ben sen olsaydım kendime bu boku da yapma derim. Lan yapma derim, lan yapma derim, lan yapma derim lan. Eee olmuyor ama beynimin içinde de dönerde durur. Ateşlisin bana yaklaşınca evet maalesef senin de sönerdi mumun. İleride durun yapan da umut yok ki harbiden salaklı bunu. Atın derler rap piyasadan M C der. Harbi bir dakika durun. Çok yapmacık yapma ablacım. Rapçi değildim ben harbi taklacı gibi yapardık bir şeyler agacım.
Yeki freestyle parkacık. Rap dinleyen melek mi Yiğitel? Yoksa bir denek mi özledim çok? Boşta da sinekleri hip hop damarlarıma benim kenetli.
Gel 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 biraz da gel, deliyim ben. Eziyorum hepinizi deli deli hem. Gerçekten bırakmam bu kültürü, vazgeçmem. Kimseyi affetmem, şunlara bak lan hep tekler. Kelime veririm ve de piyasadalar adamım maalesef harbi de hep bekler. Ben deliriyorum, rap yapmasam aga bak harbi de geberiyorum. Bulamıyorum hiç.